Merhaba arkadaşlar, bugün arkada oyun oynayacağım. Nefes. Şarkımızı başlatalım. Sesimizi biraz açalım. Supra'ya bir yakışalım bakalım. Supra yenebilecek miyiz? Çek patina çek. Sıkıntı yok arkadaş. Tamam, sıkıntı yok. Şurada duvar var, yavaşlayalım ya. Duvara çarpalım. Dönülmüyor oradan. Bak. Gördüğünüz duvarı, orada yavaşlayacağız. Direkt yavaşladım. Çünkü bu da dönülmüyor. Şöyle. Bas. Bas gazı. İşte koymuş. Bu oyun arkadaşlardan biliyorsunuzdur. Nefes. Abone. Ya. Yenemeyeceğiz ya. Bas bari olsa da bir şans. Çok düşük bir şansla. Yeneceğim. Belki de. Hadi lan. Olaya fark açtı bak. Buradan fark açtı. Ses. Lan supla. Adam hasta etme. Yendik abi. Kontay. Buraya geçelim. BMW yarışıyor işte. Klasik BMW. Pardon, BMW demişim, Mercedes. Aldım kaçtı. La hızlı mıyız da Mercedes? Bu ne biçim hız? Ay bu niye gitmiyor? Alacığı gitmiyor lan. Demin gidiyordu. Deminki hızına bakalım ya şimdiki hızına bakalım. Bana mı yavaşladı? Kendim yavaş. 911. Kahve
Having a hard time keeping him in sight. Alert units in the area.
Attention Patrol Division, attention Patrol Division. We have a report of at least one mobile code 6 driver followed by police. Unit 10-8 and make their way to the area and stand by and cover.
Of. Sıkıntı yok, sıkıntı olmaz.
Dispatch, I need cover with these parties.
Copy 3 Echo 8. Detailing units now.
Can't keep them inside. I might have lost them. Stand by. Disregard my last. I have a visual.
Hayır. Bırakma. Bırakmam yarısını. Hızını kaybetme. Hadi hızlan. Yener bu gidişle hızı. Heh. Arayı açtık. Açıyoruz ettikçe arayı. İyi. Hadi. Mouse bas. Bu da bitiyordu. Ben şöyle hatırlıyorum. Aynen öyle yanlayarak gerek. Güzel. Bir dakika. Webcam kullanmıyorum. Aktarması zor.
Well, look what the underground let loose. Let's see how good you do in the daylight.
Şu araba ne? RX 8. Yanındaki RX 8. Allah! Araba ne oldu arabaya? Gördünüz mü arabaya ne oldu? Şu mu şu mu şu mu? Tam göremiyorum. Boş ver. Hadi lan. Şu arabayı sollayacağım. O araba adam beni solladı. Hızımızı kaybettik boşuna. Bu yarışa geçen de kazanamadım. Geriye geçen de uğraştım böyle. Ondan dolayı kazanamıyorum büyük ihtimal. Uğraşmayacağım. Öyle ben kazanırım. Allah bu kısmı alışmıyor. Drift atalım. Bu araba tam drift makinesi zaten. Şey değildi. Yeter artık yarışmıyorum biraz. Sese bak sese. Öttürüyor makine. Tura başladık artık yapalım.
Ne şurada yanlayalım biraz. Yanlıya yanlıya böyle gidelim biraz. Bu adamları boş verin. Bu bölümde bu böyle olsun. Bu kadar. İki yarış yaptık yeter bize. İstersem geçeyim de geçmeyeceğim. Geçeyim işte ben. Öyle duvar koyan ama ya niye duvar koymuş ki? Bu Alban kesin mükemmel. Müziği kapatayım. Bu büyük ihtimal telifi. Aynen. Tek bu şarkıyı sevdim. Bugün bunu dinleyeceğim. Polis sesinden boş ver. Çıkalım biz şuradan. Okey. Menüye gidelim. He, yaşaş kontay. Bir şey olmuyor ne de olsa. Niye başlamadı? Buraya geçeceğim. Kastı değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir şeye karar verdim. Bu ETS 2 değil. ETS 2 lira var da. O benim USB'mde aktardı PUBG falan. Ama onlar her şey USB'mde aktarı. Bu oyunu bilindik bir oyun değil ama size bunu göstermek istiyorum. Diğeri biraz bilindik ama eski bir oyun. Eskiden bilindik bir oyundu böyle nefes. Makro seçimdir. Amerikan bayraklı. Boş ver. Güzel Amerikan. Alevli malevli olsun. Adımızı da değiştirebiliriz. Boş ver. Multiplayer var mı bu oyunda bilmiyorum ama belki de vardır. Bir gün de ETS 2 çekeriz. Bugün değil de. Bir gün yani. Belki.
Gözükmüyor mu? Şey kısmı. Heh, şimdi tam gözüküyor. Şimdi bu oyunu tanıtayım size arkadaşlar. F2'si var. Dış mekanı var. Şu tavan var. Niye tavan koydular? Bura var. Böyle uzaktan göstermeyi herkes bilmiyor zaten. F4'e tıklayınca bu çıkıyor. F2 tıklayınca ayna var. Ayna açılıp kapanıyor. M'e tıklayınca çıkıyor, harita açılıyor. Biraz daha büyüğü. En büyüğünü istiyorsanız F4'e basın. Bu da mesela otel falan yapıyorsunuz ama bunlar şeydeki şurayı etkilemiyor yani. Ama burada her şey gözüküyor galiba. Bir dakika dur. İşten söylemiş. Dorsaymış neymiş? Bir tekneymiş. Ama bana şu anda iki ayna da lazım. Galiba. ETS 2 gibi değil biraz oyun. Çok şey yani saçma biraz. Durmadan dorse düşer bilmem ne olur. Bak bir şey göstereceğim. Hemen ceza yazıyorlar. Kırmızı da durma falan durma falan şey var. Öyle bir sürü şey var da oyunda. Hemen ceza yazıyorlar. Şu ceza olayını kaldırsınlar bak. Şu kısımlarda var. Görüyorsunuzdur. Döndür. Kırmızı döndürelim. İç dizaynı güzelmiştir. Bakın yanında. Güzel koltuk dizaynıymış. Lan dur, koltuğa bakalım derken şeyi kaçırdık. Girişi kaçırdık. Yani bir de araba çok zor kalkıyor. Deminden beri kaldırmaya çalışıyorum arabayı. Bak, durdurayım bir arabamı. Şu anda full basıyor. Daha yeni kalktı, gördünüz mü? Durdurayım bir de arabayı. Şöyle. Ha. Açtım arabamızı. Ne basıyorsun ha? Konum falan değişiyor bazı tırlarda. Zoom yok. Oyun biraz kötü. Belki ETS işte bundan ondan çok tutturuyor bence. Bir de multiplayer. Kirkenes maden yeri güzel ama çok tıkanır. Çok tıkanıyor. Keşke öyle hiç tıkanmasa. Hiç tıkanmasa değil, biraz tıkanınca da eğlenceli oluyor da. Çok fazla tıkanıyor ya.
Durmasını tıkanıyor yani. Kes bazen yiyor, belki de sırf ondan bilmiştir. Tabii mahalle olduğu için de. Hadi lan oradan. Çık lan oradan. Benim sandım. Heh, ne diyorduk biz bak. Burada kırmızı yandı ya, bak geçeceğim de olacak, izleyin. Hemen arabaya bir çarptı. Yanlışlıkla çarpsan da aynı, bir çarpsan da aynı. Bunun eti sildi. Gördüğünüz gibi ondan sevmiyorum bu oyunu, biraz kötü. Ama bunun içinde, ama bunun güzel tarafı kimse seni banlayamaz. Single player'de zaten banlanmıyorsun da. Böyle şey değişik hareketler yapıp böyle birini havaya uçurar falan. Dibine girip de konuşsun olumsuz yok. Belki multiplayer vardır. Belki bunun multiplayer olmadığını biliyoruz. 9500 lira yazdı. Paramız gitti bizim, gitmedi galiba. Biraz saçma bir oyun. İmdat animasyonu falan var. Gazlar, direksiyon animasyonu var. İlerleme falan animasyonu var. Şurada komple çalışıyor bu kısımlar. Şey lan. Arkadan biri mi çarptı bize? Kendim mi çarptı? Arkadaşlar size bu oyunu göstereceğim diye çıktı. Kadar da videomuz yeter. Hı, kız erkek seçemiyorsunuz, o da var. Bazı tırlarda kız, bazı şeylerde erkek. Ama araba güzelmiş, dur. Yarış arabasına bakalım. Bu modeli ne? Boş ver. Modeli de güzelmiş. Buradan kadın. Sürücü seçemiyoruz. Erkek sürücü olduğunda da atletli matletli bir şey geliyor. Sürücü olayını düzeltseler belki değişik ayarlar yapsalar. De yanlamıyor tır. Zaten tır yanlamaz. Boş ver, ben bu oyundan çıkıyorum. Daha fazla saçma saçma bir şeyini izlemeyin. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bugünlük videoda bu kadar. Benim adım Enes. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma beğenip abone olunuz.